Kavgada bayılttıkları rakiplerinin üzerine tebrik mesajı bırakan bir taraftar grubu hayal edin. Bir dakikada dünyanın en sert taraftar topluluklarından Intercity Firm'ü tanıyalım. West Ham tribünlerinin ünlü holigan grubu olan Intercity Firm'ün adı, deplasmanlara giderken kullandıkları Intercity trenlerinden gelir. Bu sayede polis takibine takılmadan hareket edebiliyorlardı. Onlar basit bir taraftar grubu değil, yarı organize suç örgütü gibiydi. Bir ISF üyesi hayatı boyunca 400'den fazla kavgaya karıştığını söylüyor. Green Street Hooligans, yani Yeşil Sokak Holiganları filmi bu grubun kültürünü anlatan en bilinen yapımlardan biri. ISF'i diğerlerinden ayıran şey ise filmde de olduğu gibi maç günü bile olmadan pazar etkinliği yapar gibi kavga organize etmeleriydi. En büyük düşmanları ise West Ham'ın uzun süredir aynı ligde bile olmadığı Millwall taraftarıydı. Yani iş futbolu çoktan aşmıştı diyebiliriz. Ve imza hareketleri ise kavgada yere düşürdükleri rakiplerin üzerine "Tebrikler, ISF ile tanıştınız" kartını bırakmalarıydı. Ultras kültürünü daha yakından tanımak için bizi takip edebilirsiniz.